Çok ihtiyacımız vardı buna.
Güzel oldu evet.
Evet, çok güzel oldu.
Şehrimiz adına da güzel oldu.
Oğlumu da tebrik ediyorum. Zaten gelecektik, böyle olunca da çok daha güzel oldu. Çift müjde oldu. Tebrik ediyoruz. En büyük başarı kendilerinin. Ama annenin, babanın, öğretmenlerimizin de çok büyük emeği var. Kaymakamımızın, Milli Eğitim Müdürümüzün. Bu işin bir takım oyunu.
Tabii ki hep birlikte, herkesin emeğiyle çok teşekkür ederiz sizlere de.
Herkesin büyük bir emeği var. Herkes elinden geleni yapınca da inan kendi çocuğum aynı şekilde ne hissediyorsam aynı şeyi hissediyorum.
Evet, öyle.
Sabah 7'de eşimi kaldırdım, kalk biz Türkiye birincisi bizden çıktı diye. <laughs> Pazar sabahı diyor yatıyor.
Gerçekten hani öncelikle Nizip olarak, sonra Antep olarak hani içeriden dışarıya doğru hepimiz çok mutlu olduk.
Evet. Çok ihtiyacımız vardı. Evet, evet, evet.
Hepimiz için bir gururdu. Biz aile içerisinde önce tam anlayamadık.
Evet. Telefonlar gelmeye başlayınca.
Gerçekten böyle, <laughs> evet. Evet, onun üzerine hani çocuklarımızın gerçekten bize nasıl bir şey armağan ettiğini yeni yeni anlıyoruz.
Evet. Evet, çok şükür, çok şükür.
<laughs> Güzel bir mutluluk.
Allah devamını getirsin. Hayırlı vatana, millete hayırlı evlatlar yetiştirsin.
Amin inşallah. Gaziantep hep böyle.
Ama şöyle bir benim yıllardır biliyorsunuz tam puan alana tam altın diye bizim bir teşvik sistemimiz var. Gittiğimiz ailelerin %80'inde anne öğretmen. Anne öğretmen olunca o bildiğini evde de uyguluyor. Çocuklar o farkı da görmüştür. Baba da öğretmen olunca böyle iki tane birden <laughs> geliyor. İşte böyle eğitimde yükselmemiz bizim beşeri sermaye, insanı yetiştirme en büyük hedefimiz.
Evet öyle. Öyle.
Sağ olsun Erdal Müdürümün de çok büyük emeği var burada.
Allah razı olsun.
Çok büyük gayret
Çok teşekkür
Çok teşekkür ediyoruz gerçekten emekleriniz için.
gösteriyor. Bizim de GASMEK'ten şu an ilk 500'de 3 öğrencimiz var.
Çok güzel maşallah.
Hocam işin başında Abdullah Bey, Genel Sekreter Yardımcımız.
Tebrik ederiz.
İlk binde de 9.
İlk binde 9 öğrencimiz var.
Maşallah çok güzel. Yani ilimiz adına çok güzel başarılar.
Evet, çok güzel sonuç alıyoruz.
Daha doğrusu ülkemiz adına. Çünkü hepsi bizim geleceğimiz.
Evet, evet, evet.
Hep o şeyle bakıyoruz.
Aynen.
Ne kadar çok başarı olursa ülkemiz o kadar çok gelişecek.
Aynen. Şimdi bizim bir hedefimiz var. Eğitim şehri Gaziantep. Çok güzel, Turgut Cansever'in çok güzel bir sözü var. Şehri imar ederken diyor nesli ihmal etmeyeceğim. İhmal ettiğin nesil, imar ettiğin şehri mahveder. O yüzden en önemli şey bu çocuklarımız, beşeri sermayemiz, geleceğimiz. Biz de Allah şahit, ben 24 yıldan beri alandayım. Aile Bakanı iken Ömer Dinçer Milli Eğitim Bakanımızdı. Aile Bakanlığı'nda her yıl bir bütçe fazlası olur. O bütçe fazlasını aldık. Erdal Vali, Gaziantep Valimiz de şehirde çok ciddi göç alıyor. Derslik başı öğrenci sayısında yükselmeler var. Yeni okul ihtiyacı var. Başbakanımızdan izin aldık. O sırada Cumhurbaşkanı Başbakanımızdı. Ömer Dinçer Bakan'a Milli Eğitimde kullanmak üzere gönderdik. O da Gaziantep'e Erdal Vali'ye gönderdi. 3 okul parası o zaman da.
25 yıldan beri eğitim için büyük gayret gösteriyoruz. Allah şahit. Önce eğitim dedik. Eğitim, eğitimde önce insan. Geldiğimiz nokta aslında neye önem verir, neye gayret gösterirsen onun sonucunu bize alacağımızı bize gösteriyor. Tabii en büyük başarı evlatlarımızın. Biz buraları altına da döşesek eğitim meselesi insan meselesi, inanma meselesi, gayret, disiplin, planlama meselesi. Ben anne baba da öğretmen olunca anne baba bildiğini evde uyguluyor. Ve söyledikleri şeyler çok önemli. 7 çok geç, 6 altın çağ. Daha baştan çocuklarımızı yemek yeme, su içme gibi dersi nasıl çalışacak, hangi saatlerde çalışacak, bu bir yaşam standartına dönüşüyor, alışkanlığa dönüşüyor. Baştan o tohumu doğru attığımız zaman bu bir bilgi fidanına ve bilgi ormanına dönüşüyor. Sonuç da geliyor. Hiçbir dershaneye gitmeden bugün insanlar çocukları için korkunç paralar harcıyorlar. Ama bu olmadan da olabileceğini gösteren çok özel bir örnek bu. Anne babanın disiplini, çocukların gayreti, hocaların fırsat vermesi ve bunun sonunda muhteşem bir sonuç elde ediyoruz. Bu şehrin eğitim şehri Gaziantep olma noktasındaki hedefine bu rol modellerle hızla ulaşıyoruz. İlk ben belediye başkanı olduğumda hep en büyük endişe şeydi. Yani çok göç alıyoruz. Bizim eğitimle alakalı ne olacak halimiz? Şimdi hep son onlarda anılan Gaziantep ilk onlardayız. Bütün kategorilerde. Doğru yoldayız. Bu bir yolculuk. Daha yapmamız gerekenler var. Çocuklarımızın sayısını çoğaltmamız lazım ama şöyle bir şey oluyor. Bu çocuklarımız bunu başardığı zaman bundan sonra sınava girecekleri rol model oluyor. Artık Ahmet ve Mehmet değil, birer rol modeller. Onlar yapabildiğine göre bu şehrin çocukları yapabilir. Hiçbir eksikleri yok, fazlaları var. Bir de burada fıstık memleketi. Fıstığı da yiyince nasıl faydası olduğunu bize gösteriyor. Günün sonunda eğitimde fıstık gibi bir ilerleme var. Bu da bizim moral, motivasyon, çünkü marifet iltifata tabi. Hepimiz moral ve motivasyon buluyoruz ve yaptığımız işin doğru olduğunu, bunun da devamının sağlanması gerektiğine inanıyoruz. Bu bir ekip işi. Valimizden, Milli Eğitim Müdürümüze, bizim çalışma arkadaşlarımıza Gaziantep Büyükşehir'in bütçesinin %15'e yakın eğitime ayrılmış durumda. Bu olağanüstü bir şey. Şimdi mesela çocuklarımıza geçen yıl Bosna'ya gönderdik. İlk 5000'e giren çocuklarımızı bu yılda Semerkant'a, Buhara'ya göndereceğiz. Ben 6 ay önce gittim. Olağanüstü bir yer. Mutlaka bir gencin Uluğ Bey'i tanıması, oradaki neden ismi Buhara olmuş? İmam Buhari'nin o dönemde Avrupa'daki bütün bilim insanlarının hocasının hocası olduğunu, Uluğ Bey'in hocasının hocası olduğunu, bizim medeniyet kodlarımızda Oxford'u Oxford yapan şeyin Endülüs'ün tohumu olduğunu bu gençlerimizin yerinde gördüğünde bu kendi medeniyetine olan özgüveni de geliştiriyor. Ve sapasağlam kendi kodunu, kendi rotasını oluşturuyor ve ondan sonra yolu açık. Yeni Aziz hocalar geliyor. O yüzden ilk 5000'e giren öğrencilerimize hem üniversitede hem lisede geçen yıl Bosna'ya göndermiştik. Çok mutlu döndüler. Bu yıl da Semerkant ve Buhara'ya göndereceğiz. Bunu daha önce açıklamıştık. İnşallah hızlı bir şekilde hocalarımızla, Milli Eğitim Müdürümüzle daha önce de çocuklarımıza bu konuda kitaplar okutalım dedik. Neden Semerkant, neden Buhara? Biz de küçük Buhara'yız. Biz de artık yeni Buhara olmak istiyoruz bu gençlerle. Küçük Buhara olmak istemiyoruz. O yüzden çocuklarımızın görsel idrak önemli. Buraları görmesi çok mühim. Bir de tam puan alan çocuklarımıza tam altın hediye ediyoruz. Hediyeleşme sünnet. Bu çam sakızı çoban armağanı ama bir çocuklarımızı motive etmek açısından çok önemli. Büyükşehir Belediyesi olarak dünyanın en büyük konutlarını yap, en büyük köprüsünü yap ama en önemli şey insana yatırım. Bugün o yaptığımız insani yatırımın sonuçlarını almaktan da bir anne olarak, bir nene olarak, bir kadın olarak, bir başkan olarak çok mutluyum. Rabbime hamd ediyorum ve ailelerimizi tebrik ediyorum. Çocuklarımızın gözlerinden öpüyorum. Başarıları daim olsun inşallah.
Teşekkür ederim.
Çok mutlu olduk. Biz Eğitim Şehri Gaziantep diye yıllardır valimiz, bütün Milli Eğitim Camiası müdürümüz, bizim arkadaşlar çok yoğun çalıştık. Şimdi bunun meyvesini almadan çok mutluyuz. Başarı hepimizin, şehrimizin, ülkemizin başarısı daim olsun kızım.
İnşallah. Bu süreçte disiplinli çalışmak her şey için en önemlisi. Çünkü disiplin her zaman başarıyı getiriyor. Azim, disiplin ve motivasyon başarıyı getiriyor.
Doğru. Aynen. Üçü de çok kıymetli.
Bunu demek istiyorum. Evet.
Bu tabii bir takım oyunu. Annemizin, babamızın çok büyük emeği var.
Aynen öyle.
Annemizin de gelecek sene hazırlanan annelere tavsiyesi, siz nasıl başardınız, öneriniz, duygularınız bizimle paylaşırsanız çok mutlu oluruz.
Vallahi biz düzenli çalıştığı için kızıma çok teşekkür ederim. Çünkü kendisi hiçbir şekilde ben mesela ders çalış demedim.
Evet. Evet.
Hiçbir şey yap demedim kendiliğinden.
Evet. Çok şükür.
Çok şükür. Yani o şeyi güzel bir şey.
Ortak nokta o. Evet.